Başımaydım, dikeliyordum orada. Bana dedin ki biz altmış lira verdik, baban da bize yüz lira vermezse seni buralarda
on beş kişi...
Evet.
barındırmak dedin. E babamda da para olmadığı için on beş yaşındaki gelin de babam alıp evine
Bak nasıl itiraf ediyor geldiğini bak. yüz bin lirayı bundan istedi.
Benim paraya
koyamayacağı için
Yani siz altmış bin lira,
ihtiyacım yok canım. Paraya ihtiyacım, para babasıyım
böyle konu buraya kadar geldi
siz bir dakika
ben. Değişen
Ecem Hanım.
siz siz yani altmış bin lira üst üste konuşmayın.
bir şey yok. Sen kimsin?
Siz yani altmış bin lira teklif ettiniz.
Tabii.
Biz altmış verdik, onlar yüz istedi.
Ağzıyla.
Olmayınca böyle oldu diyor.
altmış.
altmışı verdiniz kız için.
Ecem Hanım altmışı veren satılan. Satıgil kız kaçırdı, altmış lirayı verdi. Bana da diyor ki biz altmış verdik, baban da bize yüz lira vermek zorunda diyor. Ben de benim babamda para yok. E, evinde bir gelini de yok. Adam zaten yana yana oğlunu arıyor. Böyle bu yüzden beni dövdüler bir de bu lafın üstüne. Ben de gittim şikayet ettim.
Ece Hanım sorar mısın?
E bir dakika, o zaman siz kardeşinizin bunu ya, yani bu iş çilemi kaçırdığını biliyorsunuz.
Evet.
Onu söylüyorsunuz.
Çilemi kaçırdığımı bildiğim için değil. Adam bana diyor ki ben altmış lira verdim, senin baban bana yüz lira verecek diyor. Ortada bir laf yokken bu lafı söylüyor bana.
E siz kabul ediyorsunuz o zaman şu durumda.
Sen o zaman bana sordun ya.
Kabul ettiğim için değil Ece Hanım, bak iyi dinlerseniz beni anlarsınız. Kadın, ben çocuğu kaynanamgile götürdüm. Benim önüme çıktı kadın, bana diyor ki ben altmış lira para verdim, senin baban bana yüz lira getirecek diyor.
Tamam Ece Hanım sorar mısın?
Görgü şahidi tanıkları var mı?
Bana sordu ya.
Sorsun.
Bir dakika.
Kanıtı var mı diye.
E senin görgü şahidin tanığın var mı benimle ilgili
O kanıtı var mı onun elinde?
Benim kızım
suç
Çekmiş mi telefonunu?
kayıp. Kızım on beş yaşında.
attığın suçların içine? Ben senin evine...
Ben babası olarak peşinde.
He?
Siz belli. Ben babayım, değişen bir şey yok.
Adresin de belli, adın da belli. Senin kim olduğunu da, karakterin de bütün alem, dünya alem biliyor zaten.
Kim, kim olduğun da belli benim. Karakteriniz belli, sülalen belli zaten.
Sen utansan bana küfür etmezdin.
Değişen bir şey yok. Ben konuşmak istemiyorum zaten.
Ben senin çocuğun yaşındayım ya.
Konuşmak istemiyorum zaten seninle.
Peki şimdi
Muhatabın değilsin.
Sen konuş, Allah'ını seversen konuş.
bir şimdi üst üste üst üste üst üste konuşmayın.
Buraya kadar çıktın ya, konuşacaksın zaten.
Tamam.
Herkes içinde olan...
Hepinizi dinleyeceğiz.
Kaydedin efendim.
Bir reklam arası verelim.
Konuşmaları kaydedin.
Bir reklam arası verelim. Reklam arasından sonra devam edelim. Olur mu?
kırk yaşındaki Osman Gönk, kuzenim Ali'ye gidiyorum dedi, evden çıktı. dokuz Temmuz'dan beri kayıp olan dört çocuk babasından haber alınamıyor.
Şüpheli bir kayıp bu. Çünkü ailesi de az önce izlediğiniz gibi hiç evden öyle gitme huyu yoktu. Ne oldu biz anlam veremiyoruz diyor.
Neden borç para aldı?
bin altı yüz T L verdim. Dedi bu bana yetmez. Akşamına işim var. bin lira da gece verdim. iki bin altı yüz lira ben.
Kayboluşun listeyle bağlantısı ne?
Seni yani kurtaracaksın, hayata tutunacaksın yani.
Yani Ali Osman'ı kurtaracak. Zengin birisi yapacak.
Evet, borç zor.
Motor alacak.
Osman'ı son gören Ali canlı yayında. Az sonra.
kırk yaşındaki Osman Gönk, kuzenim Ali'ye gidiyorum dedi, evden çıktı. dokuz Temmuz'dan beri kayıp olan dört çocuk babasından haber alınamıyor.
Şüpheli bir kayıp bu. Çünkü ailesi de az önce izlediğiniz gibi hiç evden öyle gitme huyu yoktu. Ne oldu biz anlam veremiyoruz diyor.
Neden borç para aldı?
bin altı yüz T L verdim. Dedi bu bana yetmez. Akşamına işim var. bin lira da gece verdim. iki bin altı yüz lira ben
Kayboluşun listeyle bağlantısı ne?
Seni yani kurtaracaksın, hayata tutunacaksın yani.
Yani Ali Osman'ı kurtaracak. Zengin birisi yapacak.
Evet, borç zor.
Motor alacak.
Osman'ı son gören Ali canlı yayında. Az sonra.
Evet, e, şimdi tabii burada Osman Gönk'ün e, hayatından ben de açıkçası endişe ediyorum. Çünkü yani iki ay çok uzun bir süre e, ve eşi burada. Çok haklısınız Meryem Hanım, ben çok iyi anlıyorum sizi. Çünkü e, üç tane çocuğunu, dört tane.
Dört tane. Dört tane de kız çocuğum var. İki kızım iki oğlum var. Hiçbirine kıyamaz gözüne asla.
Canım benim. Canım benim.
Beni gözüne inanamazdı. Nasıl bırakır gitti bizi? Nasıl gitti inanamıyor. Çocuklarım evde psikolojik oldu. İki aydır kapılara gözlerine bakıyorlar. Asla bulamadılar. Ne olursun Osman, sesimizi duy da evimizin direklerini yıkma. Evlerimiz bile ağlıyor. Güzel Rabbim ne olursun sen yardım et ona, devletimizden, milletimizden sen yardımcımız ol.
Meryem biz, Meryem sana, sana söz veriyorum. Sana, evlatlarına.
İnşallah ya Rabbim sizler vesile olun, kurban olduğum Allah'ım.
Ee, şimdi e, kolay bir şey değil. Dört tane çocuk evde ağlayan dört tane çocuğu bıraktı geldi buraya kadar.
Evin bir direği de bu.
Ee, ne olur babamızı görmek istiyoruz. Babamız geri gelsin diye gözü kapıda dört tane çocuk.
Sağ selamet bekliyor, ölüm asla konduramıyorlar.
Meryem de onları orada evde bıraktı geldi. Derdi imanı onun da aynı bizim gibi Osman'ı bulabilmek. Buradan daha çok seslenebilmek. Ee, kesinlikle Osman Gönk'ü bulmak için elimizden geleni yapacağız, söz veriyorum. Size de evlatlarınıza da söz veriyorum.
İnşallah kurban olduğum Allah'ım.
Şimdi e, Osman Gönk meselesini derinlemesine burada anlamaya çalışacağız, çözmeye çalışacağız ama öncesinde Çilem'e tekrar Çilem'i de bulmaya çalışıyoruz. Çünkü on beş yaşında bir kız çocuğu ve şu anda kaçırılmış durumda. Ee, Aslan Bey, eğer siz bu konuda hakikaten önemsiyorsanız, ben böyle cahil bir adam değilim on beş yaşında bir kız çocuğunu kaçırttıracak kadar diyorsanız buraya gelin. Önce gidin bir kayıp başvurusunda bulunun. Ondan sonra e, E, gereken şeyi yaptıktan sonra da gelin buraya. Dilek Hanım da gelsin. Gelsin, daha fazla suç işle, oğlunuz da daha fazla suç işliyor konumda, durumda olmasın. Siz de oğlunuzu ve oğlunuzun alıkoyduğu yanında olan kişiyi arıyor durumunda olun. Hukukun gözünde de, kanunun gözünde de bu böyle olsun. Gelin ondan sonra burada e, konuşun, birbirinizle paylaşın ne var ne yoksa Çilem'in ailesiyle. Burada Dilek Hanım da söyleyeceklerini buradan anlatsın. Aslan Bey, siz de bu meselenin peşindeyseniz gelin burada peşinde olduğunuzu gösterin. Yarın sizi buraya bekliyoruz. Bu konuyu da böyle e, söyleyeyim çünkü gelsinler burada, madem öyle bir şeyleri var, onların da oğullarını aramak gibi bir sıkıntıları var.
Gelsin.
O
Ama hiç
Tabii efendim.
zaman gelsinler burada.
şikayet etmemiş. Oğlu kayıp ama hiçbir yere bir başvurup bir şikayet etmemiş.
Tamam. Burada, burada meseleyi birlikte çözeceğiz.
İnşallah.
Ne biliyormuş?
Çilem'i bulmak için elimizden geleni
Allah razı
Nereden biliyorsun hiçbir yere başvuru yapmadığımızı
yapacağız.
Allah Allah razı.
Nerelere başvurdun?
sen ya? Bu da yalanlarına dair tiyatron mu?
Tamam, gelin burada. Tamam, gelin burada. Madem yalan söylediğini düşünüyorsunuz.
Biz biz diyorum yani benim çoluğum çocuğum var okuyan. O kendi avar olduğu için o yüzden gelmiş oraya.
Taksiyle gitti. Eşimin servisi taksiyle gitti. Sabah da taksiyle gitti, akşam da.
Para var bende. Taksiyle gönderiyorum insanları.
Ben de iş, iş güç sahibiyik. Biz de avara bir insan değilik.
Sen de para olduğu için yüz lirayı vermediğimiz için buralara çıktın.
Avara bir insan değilik.
Ece Hanım siz bu adamlara yüz lira verdiğiniz zaman bu iş kökünden hallolacak.
Evet.
İnanabilirsiniz yani buna.
Siz şu anda çok ağır bir ithamda, çok
yüz lira. Bunun derdi, derdi, kederi yüz lira para.
Benim ihtiyacım yok ki kızım paraya.
çok çok ağır bir itham bu.
Senin ihtiyacın olmadığı için.
yüz lirayı verirse hallolacak
Ya Ecem Hanım,
Yani e, bir şey
demek kabul ediyor.
Ecem Hanım.
söyleyeceğim. Aynı zamanda da bu bir şeyin kabulü, farkında mısınız? Yani bunların e, bir para pazarlığı döndüğünü, hayır bir dakika, siz bir para pazarlığı döndüğünü aynı zamanda bu beyanınızla kabul ediyorsunuz.
Ecem Hanım ben bir şey söyleyebilir miyim?
Farkında mısınız bunu?
Kabul ettiğim için değil, o yalan söylüyor. Evime diyor, Dilek diyor, şey yapmaya geldi diyor.
Çevirme, çevirme.
Başlık kesmeye geldi diyor.
Biraz önce ağzınızla,
Başlığı kesmeye kim geldiğini biliyor.
Allah razı
ağzınızla bunu söylediniz.
Ya Mustafa Öncel'i neden bağlamıyorsunuz?
Çev-
Mustafa Öncel geldi bunun evine ya başlık kesmeye.
Ya siz bana bir şey
çevirmeyin,
Buyurun onu
söyleyeceğim.
çevirmeyin.
bağlayın.
Akıl vereceğinize bak, insanlar genellikle en çok
Ağzınızla söylediniz biraz önce.
Allah razı olsun.
kendi ihtiyaçları olan şeyi vermeye bayılıyorlar. Öğüt, akıl falan gibi şeyler. Ben buna bak, gelin burada madem böyle iddialarınız var, buraya çıkmak için bir kere her şeyden önce ne olursa olsun cesaret gerekiyor. Kullanın o cesaretinizi. Gelin burada, burada konuşun, kozlarınızı paylaşın.
Allah razı olsun. Evet.
Aslan Bey siz de, ben sizin samimiyetinize inanmak istiyorum.
Ya Ece Hanım, Ecem Hanım, E- Ecem Hanım.
Bak Ece ismim, Ece, Ecem değil ismim, Ece. Sizin samimiyetinize inanmak istiyorum.
Tamam.
Dediniz ya bana, ilk cümleniz ne oldu? Ben dediniz on beş yaşında bir kız çocuğunu kaçırtacak kadar cahil bir adam değilim. Ben buna inanmak ve güvenmek istiyorum. Onun için sizden benim şöyle bir ricam var. Önce gidin ve bir e, kayıp başvurusunda bulunun. Ondan sonra da gelin burada ne biliyorsanız, ne paylaşabiliyorsanız paylaşın, anlatın. Varsa aileyle ilgili sizin şüpheleriniz, gelin burada söyleyin, burada birlikte arayalım. Biz bu çocukları, madem ben de oğlumu arıyorum diyorsunuz, birlikte arayalım.
Ece, Ece, Ece Hanım.
Siz benim söylediklerimi duyabildiniz mi acaba?
Ben, ben, ben sizin söylediklerinizi duyabildim de ben o insanlarla aynı atmosferde durmak istemiyorum. Ben televizyon falan kanalına da çıkmıyorum.
Zaten bizim yanımıza yakışamazsın ki.
Bu sadece bu, bu polis muhabbeti de benim oğlum on dokuz yaşında.
Tamam afalama sen yazıyor. Hüseyin Bey yazıyor zaten.
Çocuk değil yani. Anlıyor musunuz? Onlar sadece işte şüpheleniyor. Siz Mustafa Öncel'i, bunun amcasının çocuğu. Niçin bağlamıyorsunuz? Adam olayları tek tek anlatsın.
Sen Mustafa'yı falan
Siz,
Mustafa Öncel'i bir
duymuyorsun.
siz bir
bağlar mısınız ya?
Afalama sen dur.
şey söyleyeceğim.
Bunlar nasıl bir insan olduğunu amcasının çocuğundan dinleyin ya. Ben Mustafa'yla bir akrabalığım falan da yok. Bunun kendi amcasının çocuğu. Mustafa Öncel bir bağlayın, size anlatsın gerçekleri.
Şu anda bakın biz bu meseleyi daha bugün konuşmaya başladık. Bir kere bağlamayacağımı nereden biliyorsunuz? Yani bunu nereden biliyorsunuz bağlamayacağımı? Programın akışını, kimi bağlayacağımı, kimle konuşacağımı nereden biliyorsunuz? İkincisi, ikincisi, ikincisi bana dediğim gibi akıl vermek yerine siz gelin burada, burada meseleyi çözmek konusunda yardımcı olun.
Yok yok. Estağfurullah canım, yok öyle bir şey yok.
Çünkü sonuç olarak ortada sizin de söylediğiniz gibi beyanınız esastır. Sizin de oğlunuz.